Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yeni yılın ilk favoriler videosuyla karşınızdayım. Şu anda Ocak favoriler videosunu çekeceğim. Umarım siz de memnun kalırsınız diyorum ve lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Şimdi ilk olarak cilt bakım ürünleriyle başlıyorum ve benim uzun zamandır kullandığım bu Vichy'nin çift fazlı e, Pure Thermal isimli makyaj temizleyicisi. Ben genelde böyle arada miseler su kullansam da çoğunlukla bu şekilde çift fazlı makyaj temizleyicileri kullanıyorum. Çünkü makyajımın çok yoğun olduğu günlerde bu şekilde makyaj temizleyicilerin daha hijyenik olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda göz çevrem için özellikle bir çift fazlı makyaj temizleyicisi kullanmak zorundayım. Çünkü göz çevrem çok hassas. Kesinlikle bir miseler suyla böyle ovalaya ovalaya çıkartmak beni çok yoruyor ve göz çevremi de çok fazla kurutuyor. O yüzden dediğim gibi bu şekilde bir çift fazlı makyaj temizleyicisi kullanıyorum. Ocak ayı boyunca da bundan bana bir tane daha vardı. Bu bana markanın gönderdiği bir ürün. Ocak ayı boyunca da bu Vichy'ninkini kullandım. O yüzden kesinlikle bu videoyu e, hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. E, böyle bir ürün arıyorsanız mutlaka bakın. Vichy'ninkine kesinlikle bakın. Çok iyi temizliyor çünkü. Bir diğer ürün ise şu şekilde Yves Rocher'in Pure System isimli seti. Bunun bir de yüz yıkama jeli var ama ben onu daha yeni yeni kullanmaya başladım. Bu ürünleri de yaklaşık bir buçuk aydır falan kullanıyorum. Özellikle su bazlı olmadığı için bu tonik losyon kıvamında olduğu için beni hem çok şaşırtan hem de çok memnun bırakan bir ürün oldu. Özellikle son dönemlerde şu şekilde sivilceli veya böyle pütür pütür cildimin pütür pütür olduğu kısımları çok güzel yatıştırdı ve azalttığını düşünüyorum. Aynı zamanda bununla birlikte tabii ki bu e, anti-blemish kremini de kullanıyorum. Bu ürün ise cildinizin tümüne değil belli başlı sivilceli bölgelerinize uygulayabileceğiniz bir anti-blemish ürünü. Zaten içerisinde aloe vera ve salisilik asit var e, ki bunlar derinizin alt tabakasından o sivilceli bölgeyi onaran ürünler. E, o yüzden ben bu tarz bir anti-blemish kremini mutlaka bittikçe farklı bile olsa kullanıyorum. Bundan önce e, Amway'inkini kullanıyordum ve gerçekten uzun bir süre gidiyor bu kremler. Çünkü yüzünüzün dediğim gibi tümüne uygulamıyorsunuz. Şu anda Yves Rocher'inkini kullanıyorum ve bu üründen gerçekten çok çok memnunum. Son zamanlarda çok fazla şurada görmüş olduğunuz, şuralarında görmüş olduğunuz sivilceli bölgelerim vardı ve gittikçe azaldığını çok çok iyi fark ediyorum. Geceleri yatarken uyguluyorum ben bu ürünü özellikle ki gece boyu onarabilsin diye. Dediğim gibi sivilce problemi yaşayanlarınız varsa mutlaka bakılabilecek anti-blemish ürünlerinden birisi.
Ve bir diğer cilt bakım ürünü ise şu şekilde bir göz çevresi kremi. Bu La Prairie'nin havyarlı göz çevresi kremi. Bu uzun zamandır bende e, vardı aslında, duruyordu. Fakat kullanmayı e, birazcık unutmuşum sanırım. E, şu şekilde şu kadar var hala içinde. Çok az e, tanesi bile çok iyi nemlendirmeye yetiyor göz çevrenizi. Ve benim de dediğim gibi göz çevrem çok çok hassas, çok çabuk kuruyor, çok çabuk yanıyor. O yüzden e, bu şekilde bir göz çevresi kremi mutlaka kullanmam gerekiyor gece veya gündüz. E, ben de son zamanlarda biraz daha böyle ürünleri, elimdeki ürünleri bitirmeye yönelik bir e, detoksa, sanırım detoksa girdim diyelim. E, o yüzden bu şekilde bu elimdeki ürünü de bitirmeye e, çalışıyorum ve çok çok memnun kaldım diyorum. Gelelim kozmetik ürünlerine. Ee, ilk olarak size göstereceğim bir ürün var ki benim Ocak ayı boyunca kesinlikle kurtarıcım. Her şeyi her şekilde kullandığım, çok pratik bulduğum bir ürün. Bu Maybelline'in Age Rewind isimli kapatıcısı. Zaten mutlaka duyup kullanmışsınızdır, kesinlikle biliyorsunuzdur. Ee, bendeki light rengi gerçekten çok çok memnunum. Ee, sünger açısından biraz hijyen problemi aslında kafamı kurcalıyor ama şu ana kadar beni çok rahatsız eden bir durum olmadı. Ee, bir sonraki ürün yine Maybelline'in e, The Falsies Push Up Angel maskarası. Ben Push Up Drama'dan memnun kalmayanlardanım. Çünkü çok çok ıslak bitişli bir ürün olduğunu düşünüyordum. Ee, bir süre kurumasını bekledim. Tekrar tekrar denedim. Fakat memnun kalmadım. Ee, Push Up Angel'da biraz korkuttu gözümü o yüzden. Fakat e, bunu da denemek istedim. Aslında bu ürüne karşı birazcık nötrüm. Çünkü Ocak ayı boyunca gerçekten denedim, kullandım. E, fakat fırçası beni çok düşündürüyor. Şu şekilde bir fırçası var. Mutlaka görmüşsünüzdür. Kimi zaman gerçekten elim e, alışıyor, uygulayabiliyorum. Kimi zaman da hiçbir şekilde uygulayamıyorum. Böyle kirpiklerimi birbirine yapıştırıyorum ve tek kirpik olarak kalıyor. Ama kesinlikle Push Up Drama kadar ıslak bitişli bir maskara olmadığını size söyleyebilirim. O yüzden o açıdan en azından çok çok memnun kaldım. Ve bir diğer ürün ise bu Benefit'in Rocketour Allığı. Bunu e, duymayanınız yoktur mutlaka. Benefit'in en çok bilinen ürünlerinden birisi ve kokusu, görünümü, ışıltısı çok çok sevdiğim bir ürün oldu benim. Gerçekten o kadar güzel kokuyor ki böyle sürekli koklayasınız geliyor. Keşke bir parfümü falan olsa bunun. Çok güzel kokuyor. Ee, renk tonu biraz daha böyle soğuk alt tonlu bir pembe ama koyu. Koyu bir pembe, açık bir pembe değil. O yüzden biraz daha böyle bronz tonlarda e, bir makyajda çok güzel yakışıyor. Ve içinde küçük böyle çok hafif ışıltılar var ama simli bir ışıltı değil. O da cildinizi çok daha aydınlık gösteriyor. O yüzden bu ay içerisinde çok sık kullandığım bir ürün oldu benim. Yine bir diğer ürünüm ise yeni keşfettiğim, bu ay içerisinde keşfettiğim bir ürün.
Bu e, eBay Shop'lara yeni gelen, Türkiye pazarına yeni gelen W yedi isimli e, markanın Hollywood Bronze and Glow isimli kiti. Şu şekilde kontür ve e, aydınlatıcı kiti var. Renkleri gerçekten çok hafif aslında. Çok böyle yoğun bir kontür rengi değil bu. Ama kesinlikle yetiyor bana. Ee, ve pudra pudra bir görünüm olduğu için çok güzel dağılıyor. Yani o kadar doğal bir bitiş sağlıyor ki şu anda cildimde de var. O kadar doğal bir bitiş sağlıyor ki hiç e, rahatsız olmuyorsunuz o görüntüden. Aydınlatıcısı böyle simli simli, parıltılı, ışıltılı bir aydınlatıcı değil. Ama çok güzel bir aydınlık görünüm sağlıyor. O yüzden sanırım bittikçe alacağım, yani bitirdikçe kullanabileceğim ürünlerden birisi bu benim. Uzun zamandır böyle bir ürün arıyordum kontür olarak. Ee, ve bir diğer ürünüm ise Sephora'larda satılan şu şekilde bir kaş kalemi. Bu bir şeffaf kaş kalemi ve biraz daha böyle jel kıvamında. Ben uzun zamandır e, kaş farı kullanmaya başladım. Kaş maskaraları yerine sürekli kaşlarımı farla dolduruyorum. Üstüne bu şekilde sabitleyici bir kalemle geçiyorum ve daha sonra tarıyorum. Çok çok güzel sabitliyor. Yani bence kaş maskaralarına nazaran çok çok daha başarılı sabitliyor. O yüzden e, ben çok memnun kaldım. Biraz sert bastırırsanız çok yapış yapış yapıyor. O yüzden e, ayarını iyi tutturmak gerekiyor. Çok hafif şöyle tararsanız kaş kalemi gibi kesinlikle yetiyor sabitlemek için. E, o yüzden birazcık kaş farı kullanmayı arttırdığım için böyle bir ürün benim bu ay içerisinde kurtarıcım oldu. Ve artık bu paletten kesinlikle sıkıldığınızı düşünüyorum ama ben gerçekten bu ay içerisinde en çok kullandığım renkler bu paletteki renkler oldu. Ee, ve bu ay içerisinde seyahat de ettiğim için e, çok sık yanıma alıp kullandığım bir ürün oldu. Şuradaki şu koyu renklerini, şu açık rengi, şuradaki şu turuncumsu rengi çok sık kullanıyorum günlük hayatımda. Aynı zamanda aynası da o kadar büyük ki çok kurtarıcı oluyor benim için. Dediğim gibi biraz sıkılmış olabilirsiniz ama bu ayda benim kurtarıcı paletim kesinlikle bu oldu. Ve gelelim bir sonraki ürüne. Ee, bu bir defter. Şöyle Red Hot Chili Peppers'lı bir defter. Ee, ben geçen sene Ocak ayında, Ocak ayına yeni yıla başlarken ajanda tutma furyasına girdim. Ee, normalde çok fazla not alırım. Her şeyi not alarak aklımda tutarım ama e, geçen sene biraz dedim ki ajanda tutmaya çalışayım ama tabii ki yapamadım, beceremedim. O yüzden e, bu yıl başında artık dedim ki bir adam akıllı bir not defteri alayım ve not defterine başlayayım. E, ajanda olmuyor çünkü. Ve ben bunu düşünürken, ben bunu derken e, erkek arkadaşım bana bu Red Hot Chili Peppers'ı defteri bulup almış.
Ee, beni çok mutlu etti gerçekten çünkü çok sevdiğim bir grup ve defter de kesinlikle kalın ve çok kullanışlı bir defter. D and R'larda falan da satılıyor bildiğim kadarıyla ve fiyatı dokuz doksan. Ee, eğer ki ajanda yerine not defteri kullanan e, biriyseniz kesinlikle bu tarz not defterlerine bakabilirsiniz. Ve film favorilerime geçiyorum. Ee, izlediğim bu ay içerisinde üç tane film oldu. Birincisi Tesadüf. Bu bir aşk filmi. Bir kızla bir erkek e, bir tane siyah eldiven alabilmek için mağazada karşılaşıyorlar ve o mağazada da tek bir siyah eldiven kalıyor ve o eldiven üzerinden dönüyor zaten hikaye. E, o akşam birlikte geçiriyorlar ve daha sonra tekrar birbirlerini bulabilmek için hikaye gelişiyor. Gerçekten film boyunca ve daha sonra tekrar birbirlerini bulabilmek için hikaye ilerliyor, gelişiyor. Ve film boyunca gerçekten sürekli böyle hadi artık karşılaşsınlar, artık birbirlerine kavuşsunlar diye diye izledim filmi. Gerçekten sonu özellikle çok etkileyici, çok güzel bir filmdi. O yüzden bu tarz aşk filmleri seviyorsanız bence kesinlikle izleyin diyorum. Bir sonraki film ise iki bin on beş yapımı bir film, Mad Max. Ben aslında bu filmi ne zamandır film listemde duruyordu. Sürekli bu filmi izleyecek olduğumda neyse şunu da izleyeyim sonra izlerim gibi erteledim, erteledim ve artık son dakika izlemek istedim. Ve keşke daha önce izleseydim diyorum. Çünkü aksiyon tadında çok güzel bir film ve ben çok severim aksiyon filmleri de izlemeyi. Keşke filmin başındaki konuyu biraz daha devam ettirebilselerdi. Böyle insan ırkının tamamen yok oluşunu e, anlatan bir film olarak devam etseydi. Biraz o konunun dışına çıktı ama yine de çok güzel, çok tadında bir filmdi. O yüzden e, aksiyon filmi severler için de kesinlikle önerim bu film. Ve bir diğer film ise biraz daha müzikal olan ve hepimizin artık bildiği La La Land. Çok ödüle aday gösterildi. Ben e, sanırım bu yüzden biraz filmi gözümde büyüttüm. E, yani beklentilerimi çok fazla karşılamamış olsa da sevdiğim müzikal tadında bir filmdi benim için. Ve gelelim müzik favorilerime.
Easy. You break the bridle to make losing control easy. Easy. Crush what you're holding so you can say letting go is easy.
Benim Ocak favorilerim bu şekildeydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım en azından e, fikir sahibi olabileceğiniz herhangi bir ürün olmuştur. E, beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, sadece abone olmak yetmiyor maalesef. E, bir de oradaki o küçük zil butonuna da basmayı unutmayın. Eğer ki koyduğum videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız. E, dediğim gibi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
We were in love, we were young. How can you really know what you want?